Öyle bir gözyaşı ver ki ya Rabbi, aklansın ölümün kara düşleri, korkuları umutlara döndürsün. Rahmetinle her damlası cehennemler söndürsün. Öyle bir gözyaşı ver ki ya Rabbi, cennetler beratı inci damlalar, secdelerde seller gibi çağlasın. Etrafında haşre kadar melekler sevinçlerle ağlasın. Öyle bir gözyaşı ver ki ya Rabbi, eritsin buzlarını gafletin. Gönül ufukları nura bürünsün. Açılsın da cehlin kara perdesi, gerçek görünsün.